Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size geçen videoda söz vermiştim sarımsak tozu yapacağım diye. İşte beklenen o gün geldi. Sarımsak tozunu yapıyorum. Ben sarımsak tozu için 4 baş sarımsak kullandım. Sarımsaklarımızı soyalım ve 4'e bölelim. Arkadaşlar bu tarifi denerseniz pişman olmayacaksınız. Çünkü bu tarif diğer sarımsaklardan daha uzun ömürlü. Bu tarif sayesinde ne mutfağınız ne de ağzınız kokacak artık. Arkadaşlar sarımsaklarımızı robota alalım ve üzerine 2 kaşık kaya tuzu ekleyelim. Arkadaşlar bu tarifi sarımsak katabileceğiniz bütün yemeklere katabilirsiniz. Ve püre haline gelecek şekilde robottan geçirelim. Tam istediğim kıvamı aldı. Arkadaşlar püre halinde oldu diye üzülmeyin. Çünkü biz bunu birazdan fırına atacağız. Kuruyacak. Ve sarımsağımızı bir tepsinin üzerine yağlı kağıt serelim ve üzerine dökelim. İnce bir tabaka oluşturalım. Ve ince bir tabaka oluşturduktan sonra 80 derecelik fırınımıza 45 dakikalığına atalım. Arkadaşlar benim küçük kız kardeşim çok meraklıdır ve fırının ayarlarıyla oynamış. Biraz fazla kurumuş içinde ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi siz diyorsunuz ki bu toz halinde değil. Arkadaşlar biz şimdi bunu yine robottan geçireceğiz. Tam toz haline gelecek. Ve şimdi sarımsaklarımızı tekrardan robota atalım ve toz haline gelene kadar robottan geçirelim. Arkadaşlar sarımsağı çok tüketen bir ülkeyiz ama ağzımızda koku bıraktığı için artık fazla tüketemiyoruz. Eğer bu tarifi denerseniz ağzınızda ve mutfağınızda asla koku olmayacak. Ve bu arada da sarımsaklarım toz haline geldi. Size şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu sarımsak tozunun güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bunu kaba aktarma zamanı. Arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bazılarınız abone oluyor, bildirim zilini açmayı unutuyor. Lütfen bildirim zilini açın ki bir sonraki enfes videolarımdan ilk siz haberdar olun. Eğer ki bu tarifi beğendiyseniz yorumlar kısmına bir kalp katmanız yeterlidir. Ve bana destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.